Senin ne işin var burada ya?
Hesap vermek, hesap etmekten zordur yeğen.
Hesap derken?
Yardıma geldim işte sana ya. <laughs> Belli oldu ki sen bu işi tek başına çözemeyeceksin. O kadar taktik de verdim sana ama hiçbirini önemsemedin. Senin profesyonel yardıma ihtiyacın var. Hı? <laughs> Merak etme evlat. Bak el ele vereceğiz ve bu işi halledeceğiz.
Harbi mi diyorsun? Allah razı olsun dede. Ben elini öpeceğim.
Ya, tamam. Tamam, istemez. İstemez.
Ne yapacağız peki?
İşte sabah olsun da konuşuruz ne yapacağımızı. Gece gece yapacak bir şey yok ki. Heh. Hadi Allah rahatlık versin. Heh.
Sen burada mı yatacaksın ya?
Başka nerede yatacağım evlat? Ha? Başka nerede yatacağım? Hadi durma sen de yat. Yat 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 yat. Yani sen başını o tarafa koy. Öyle başlı kışlı yatalım, tamam mı? Bak bu da sınır olsun. Heh.
Sığmam ben buraya. Tek kişilik yatak bu.
Beni yok say.
Dede.
Bu ayaklarını bu kadar uzatmayacaksın yalnız, tamam mı? Hı.
Şunu biraz alabilir miyim?
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Eşhedü enne Pakize.
İskender, hırsız olmasın bu.
Ne hırsızı Pakize? Görmüyor musun? Yaşlı başlı adam. Acaba diyorum zamanında bizim bu evin yerinde yatırımı var. Bakıyor kayboluyor, bakıyor.
Gidip bir sorsan İskender bakalım kimmiş, neyin nesiymiş.
Niye ben soruyorum Pakize? Git sen sor. Zaten rahmetli babana benziyor biraz. Sen sorsan daha iyi. Elinde de sopa. Sopa olmayaydı gider iki satır konuşurdum fakat şimdi sopa mopa bir tatsızlık çıkmasın. Ben diyorum ki sen mutfaktan bir tava getir.
Tava mı?
Tava.
Ne yapacağım? Patates mi kızartacağım?
Yersiz şaka, git tavayı getir.
Bana bak. Adam yatırsa çarpılırsın vallahi.
Allah şimdi anlayacağız artık. Neymiş ne değilmiş. Hani derler ya Pakize. Ya Herri ya Herro ya her neyse artık dur. Şimdi Allah'ım cennetine kavuştur.
Baba. Ne yapıyorsunuz ya? Şimdi evleri de tadilatta olduğu için tabii. Koyacak yer bulamamışlar. Gecenin bir vakti geldiler böyle. Dediler böyle böyle. Ben de ne yapayım, aldım içeri. Yaşlı başlı adam yani sonuçta. Ondan sonra siz de uyuyordunuz. Rahatsız etmeyeyim istedim yani. Öyle. Ya benim odamda kalır birkaç gün, ne olacak ya? Değil mi baba? Baba. Babacığım.
Tabii Pakize kalsın değil mi Pakize?
Evet, tabii.
O zaman ben gideyim.
Ha, tamam.
Pakize akşama bir şey lazım mı?
Yok, olursa ararım ben seni, hadi.
Dede herkes seni görebiliyor mu ya?
Ben hayal etmeyeyim yavrum. Tabii görüyorlar. Heh.
O ne saçma şey öyle ya?